Merhabalar, ben Güliz Gülsever Özsaruhan. Amerika merkezli International Parenting and Health Institute Hamile ve Bebek Uyku Danışmanlığı Türkçe Eğitim Programı'nın Türkiye Koordinatörü, ayrıca eğitmeniyim. IPHI Uyku Koçluğu Eğitim Programımızla ilgili size buradan kısa bir bilgi vermek istiyorum. Süreç nasıl ilerliyor ve neler yapıyoruz? IPHI eğitim programımızdan mezun olabilmeniz için öncelikli olarak iki dönemi tamamlamanız gerekiyor. Birinci döneme arzu ettiğiniz zaman katılabiliyorsunuz ve bir eğitim platformumuz var. Eğitim platformumuzda kendi hızınız ve zamanınızda derslerinizi çalışıyorsunuz ve her modülün altında belirli sorular var. Bu soruları bize iletiyorsunuz ve tabii ki hazırladıklarınızla ilgili de geri bildirim alıyorsunuz. Uzaktan eğitim yolculuğunuza destek verebilmek açısından da haftalık destek sınıfları yapıyoruz ve online olarak haftada bir bir araya geliyoruz. Burada katılımcılarımız ve hatta bazen mezunlarımız bize sorularını yöneltiyorlar ve burada soruları cevaplanıyor. Katılamasanız bile bu haftalık destek sınıflarına eğer bir sorunuz varsa öncesinde bu soruları bize ilettiğiniz takdirde yine haftalık destek sınıflarında bunları yanıtlıyoruz ve size de dediğimiz gibi düzenli şekilde iletiyor oluyoruz. Birinci dönemi tamamladıktan sonra yılda 3 kez açılan ve 16 hafta süren ikinci döneme kayıt yaptırabiliyorsunuz. İkinci dönem yılda 3 kez açılıyor. Eylül ayında, Ocak ayında ve Mayıs ayında. Zaten bir dönem bitip hemen ardından da diğer dönem başlamış oluyor. Burada ne yapıyoruz? İkinci dönemde ne yapıyoruz? Birinci dönemi daha çok teorik bilgilerin edinilmesi olarak düşünürsek aslında ikinci dönemde bu teorik bilgilerin pratiğe dönüştürülmesi. Yani 16 hafta boyunca farklı yaş gruplarındaki bebek ve çocukların nasıl uyku problemleri olabilir? Onlara nasıl planlar hazırlayabiliriz ve nasıl bir yol haritası çizebiliriz bu bebekleri diye 16 hafta boyunca birlikte bunları sizinle değerlendiriyor oluyoruz. Sonrasında da sizlerden profesyonel hayata geçmeden önce çeşitli yaş gruplarındaki bebek ve çocuklarla da staj yapmanızı bekliyoruz. Yine 4 farklı yaş grubundaki bebek ve çocuk ve bir tane de hamileyle stajlarınızı tamamlıyorsunuz. Ve bu stajlarınızla ilgili çalıştığınız kişiler sizinle ilgili değerlendirme formlarını yine bize iletiyorlar ve sonrasında da artık sertifikanızı almaya hak kazanıyor oluyorsunuz. Peki bu eğitim programımız yaklaşık olarak ne kadar sürüyor? Bunu da anlatmak istiyorum. Yaklaşık olarak bir sene sürüyor diyebilirim. Daha erken bitirebilme şansınız var mı? Evet, 8 ayda da bitiren oldu. Tamamen dediğim gibi sizin hızınıza da bağlı ama bir senenin üzerinde de bitirenler olabiliyor. Bir de tabii ki eğitimin felsefesinden bahsetmeden de geçmeyeceğim. Çünkü bu oldukça önemli. Uyku eğitimi var, uyku eğitimi var. Peki nasıl bir uyku felsefemiz var ve çocukların uykularını nasıl düzenliyoruz? Öncelikli olarak davranışsal yöntemleri kullanmıyoruz. Davranışsal yöntemleri öğrenmiyor musunuz? Elbette ki öğreniyorsunuz.
Profesyonel olarak çalışan bir uyku danışmanının davranışsal yöntemlerini öğrenmemeleri gibi bir şansı elbette ki yok. Ama bu davranışsal yöntemleri kullanmıyoruz. Bizim bakış açımız çocukların ve ailelerinin hepsinin birbirinden çok farklı olduğu, mutlaka destekleri ve değişimleri aşama aşama yapmamız gerektiği ve onun dışında da anne bebek bağlanmasını temel alan bir sistemle ilerliyoruz. Evet, burada kısa bir video ile size bu süreci açıklamak istedim. Detaylı bilgi almak isterseniz internet sitemizden veya 0553 924 34 40 numaralı telefonumuzdan her zaman bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileklerimle, hoşçakalın.